Çok güzel bir gidişattan bahsettiniz. Yani çocukluktan yetişkinliğe. Şimdi yetişkinlik kısmını biraz daha konuşacağız. Yani yetişkinlikte bunun yansımaları nasıl olacak diye.
Tabii, tabii.
Sadece ara parantez. Bir yandan aklımdan şu geçti siz bahsederken, bunu eklemek istiyorum.
Tabii.
Hani ebeveynler çocuklarının davranışıyla alakalı, içlerinden gelen bazı durumlarla alakalı zorlanabiliyorlar dediniz ya. Yani çok dokunsal bir çocuk <laughs> olabiliyor. Çok sürekli yapışık olarak tabir edilecek şekilde davranmak isteyen ya da çok bıcır bıcır, çok paylaşımcı. Çocukta bazı özellikler var ve anne babayı bu özellikler rahatsız ediyorsa belki de onların rahatsız olduğu özellikler kendi çocukluk yaralarıyla ilgilidir.
Çok güzel. Çok güzel, kesinlikle.
Yani bu neden ben bundan rahatsız oluyorum sorusunu sormamız lazım. Neden bu çocuk sürekli bana yapışıyor demek yerine.
Değil mi?
O onun içinden geliyor, onun içinden gelmesi, öyle yaratılmış olması. Peki beni neden rahatsız ediyor? Acaba ben kendi çocukluğumda bununla alakalı ne yaşadım? Benim doyurulmamış, giderilmemiş ihtiyaçlarım aynı onunki gibiydi. Ve onun bunu çok rahat talep etmesi, bunu çok rahat göstermesi, acaba benim kendi içimdeki çocuğun halledemediği meselelerle ilgili olabilir mi?
Kesinlikle.
Bu soruyu sormaktan uzak durup sürekli çocuklarımızı değiştirmeye çalışıyoruz.
Kesinlikle. Çok güzel. Aynen.
Geçtiğimiz günlerde bir konuğumuz söylemişti. Çocuklar ebeveynlerini terbiye eder diye. Çok hoşuma gitti.
Çok güzel. Çok güzel.
İşte tam da bu konuyla alakalı. Şimdi bir gidişattan bahsettik. Özellikle de işte bu yaşanmışlıkların yetişkinliğe de yansımaları oluyor dedik. Hatta Ayşenur Hanım birkaç farklı şekilde davranabiliyorlar. Boyun eğici olabiliyorlar ya da biraz daha kaçıngan olabiliyorlar ya da aşırı telafi eden şekilde davranabiliyorlar dedi. Yetişkinlikte bu içimizdeki çocuğun yaralarının yansımalarını nasıl görüyoruz?
Şimdi çocukluktan itibaren getirdiğimiz yaşama bakış açılarımızdan bahsettik. Yani çocukluk bir fidan gibi. O zaman fidanlık zamanımızda eğer küçük bir çizik varsa bu büyüdüğünde dev bir yarığa dönüşebiliyor. Ağaç olduğunda dev bir yarığa dönüşebiliyor. Bu yüzden bizim küçükken neyi nasıl öğrendiğimiz, kendimize dünyaya nasıl baktığımız önemli. İşte duygulardan bahsetmek ya da ebeveynlerin taleplerini karşılamak, karşılamamak dedik. Örneğin ailemizde eğer hiç duygulardan bahsedilmiyorsa bizim de kendimizde duyguları tanıma, duygularla baş etme mekanizmaları geliştirme ihtimalimiz düşük.
Kesin.
Şimdi duygusal zeka sürekli söylenen bir şey ama duygusal zeka aslında bir beceri. Hiç kimse duygusal zekayla doğmaz. Duyguları tanımak, duyguları yönetmek, bunların her biri aslında bizim zamanla geliştirdiğimiz ve yetişkinlikte de sıklıkla ihtiyaç duyduğumuz beceriler. Ancak dediğim gibi yani çocuklukta eğer bunlar görmezden gelindiyse, bizim kendimizi ifade etme becerilerimiz, kendimizi anlatma becerilerimiz eğer istediği desteği, ihtiyacı olan desteği görmediyse, bunlar yetişkinlikte bazı problemli davranışlara ya da insanın kendine bakışına bazı problemlere yol açabiliyor.
Örneğin sahte benlik burada önemli ve karşımıza çıkan bir şey. Sahte benlik nasıl? Çocuk nasıl ebeveynlerinden onay görmek, takdir görmek ki her çocuk için ebeveynleri tarafından sevilmek, onaylanmak, takdir görmek bir ihtiyaçtır. Yetişkinlikte de bu sahte benliği geliştiriyor. Yani bakın beni sevmeniz için elimden geleni yapıyorum. Kendi istediklerimin bir önemi yok. Ben sizin seveceğiniz şekilde davranıyorum diyerek nasıl çocuklukta bir benlik geliştiriyorsa yetişkinlikte de kişi bunu koruyor. Bunun dışında mesela kıskançlık, eleştirel yaklaşma, alay etme de bunun bir parçası. Mesela şikayet eden çocukları görürüz. Anne bak kardeşim senin sevmeyeceğin bir şey yaptı, beni onayla gibi. Ya da öğretmenine bunu sıklıkla şikayet eden öğrencilerde görürüz. Mükemmeliyetçilik görürüz. Yani kusursuz olursam, hata yapmazsam annem babam beni sever, beni onaylar, kabul eder.
Evet.
Kaçıngan kişileri görüyoruz bunun yanı sıra. Yani bir problem olduğunda ortadan kaybolayım, bana çatmasınlar. Ve bu kişi de hayatı boyunca duygularından kaça kaça hiçbir zaman ne hissettiğini, neden hissettiğini tanımayan bir kişi olarak büyüyor. Karşındakine göre hareket eden kişiler oluyor bunlar. Yani ilişkilerde de görüyoruz.
Evet.
Kendi istediklerinin hiçbir önemi yok.
Boyun eğen değil mi?
Boyun eğen, sen nasıl istiyorsan öyle olsun.
Aynen. İtaat.
Sen nereye istiyorsan oraya gidelim. Sen nasıl istiyorsan öyle olayım. Yeter ki beni sev, yeter ki beni onayla. İşte bu aslında içimizdeki küçük çocuğun ebeveynlerine söylemek istediği şey.
Tabii.
Nihan Hocam o konuda çok haklı. Yani ebeveynlerimizden sıklıkla bahsediyoruz.
Tabii.
Onların da içlerinde bir çocuk var. Onların da içlerinde muhtemelen yaralı bir çocuk var. Yani sanmıyorum ki kendi ailesinde nasıl hissettiği sorulan, hissettikleriyle, hatalarıyla kabul edilen bir çocuk ebeveyn olduğunda çocuğuna sormasın.
Tabii.
Kendileri de muhtemelen böyle yaralı bir çocukluk geçirmişler.
Burada Nihan Hanım belki şeyi de eklersek tamamlayıcı olur. Özellikle kişilik bozukluklarının yapılarında tam da burada aslında hasar almış çocuklar bizim o hani eleştirdiğimiz ya da işte bak benim eşim narsist, işte benim karım borderline falan hani etiketlerini yaptığımız yerde işte bu çocuklardan bahsediyoruz. Şimdi bu çocukluk çağı örseleyici yaşantıları ya da çocukluk çağı travmaları dediğimiz, çünkü aslında biraz da bence bu konuya da değinelim.
Hı hı.
Şimdi çocukluk çağındaki ihmal ya da istismar vakaları, yani yaralı çocuğun yarasının derinleştiği, mikrop kaptığı, iltihaplandığı, hatta bir tarafıyla kanserleştiği, artık tümörleştiği yerde biz kişilik bozukluklarını aslında zemin hazırlıyoruz. Yani kişilik bozuklukları tam da burada ne yazık ki olumsuz anlamda yeşeriyor. Çünkü o yaralı çocuk o kadar çok yaralanıyor ki yaramda kan akıyor değil mi? Ne yapacağım? Pansuman yapan yok, ameliyat eden yok. Çocuk da abuk subuk bir şekilde yarasını biliriz değil mi? Bir çocuğun bir yeri kanasa hani sargı bezini versek böyle bir sarmaya çalışır filan, kanını filan. Kişilik bozukluklarının temeli de tam buralarda oluşuyor aslında. Yani yarım yamalak kendine göre Şey yaparak, kompanse ederek ya da işte savunma mekanizmalarıyla ya da aşırı bir telafi geliştirerek aslında oluşturmaya çalışıyor. Şimdi mesela hep bunlardan bahsederken borderline yapılar dediğimiz ya da narsistik yapılar dediğimiz, hani kadınlarda ya da erkeklerde görülen yapıların tam da çocuklukları aklıma geldi. Yani o mesela borderline bir insanın, yani sınır yapılanma dediğimiz o grup kümenin içerisindeki kişilerin, değil mi, anne ve babaları tarafından tamamen hiç aynalanmadıkları ya da görülmedikleri, bilakis görülmemeyi geçtim, standart artık hani standart ilişkinin bile zedelendiği, yok oldukları ya da ebeveynlerin çocuk olduğu, senin nasıl bana ebeveynlik yapman gerekiyor gibi sürekli alttan mesajların verildiği ilişkiler ağında kendilerine işte atıyorum aslında ben güçlüyüm ya da benim ilişkilere ihtiyacım yok ya da ben hayatta tek başıma var olurum ya da işte ben önce terk edersem, örnek veriyorum, yaralanmam gibi böyle savunma mekanizmaları geliştirdiğini görüyoruz. Mesela ilişkilerde bizim en çok çalıştığımız konulardan birisidir Nihan Hanım. Herkes terk edilmekten çok korkar ya. Herkes için geçerli değil mi? Sevdiklerimiz hep yanımızda olsun.
Tabii ki.
Bazı insanlarda şöyle oluyor, özellikle bu çocukluk yaralarının ya da travmaların derinleştiği yerde. Ufak sorunları ya da ufak problemleri belki günlük hayatta halledebileceği yerde işte o çocukluk çağı yaralarından dolayı o beni galiba terk edecek deyip öncesinde onun terk etme davranışını göstererek ayrılma. Mesela borderline yapılarda, narsistik yapılarda ya da sınır yapılarda biz bu örüntüleri çok görüyoruz. Çünkü neden? Onun için ayrılık o kadar şiddetli bir duygu ki ben ona karşı bir savunma geliştireyim. Yani önceden terk edeyim kişiyi ve böylece de onun beni terk etmesi işkencesine ya da acısına katlanmayayım. Bakın bu çocukluk yaralarının yetişkinlikte gördüğümüz versiyonu.
Evet.
Ya da kendimi hiçbir şekilde göstermeyeyim, hatta bir de üstüne üstlük harika ve kibirli bir şekilde mükemmel göstereyim. Yani narsistik boyut. Çünkü neden? O içimdeki çocuk yaralandı ya geçmişte. Görülmedi, sevilmedi, onaylanmadı. O zaman kimse beni görülmeyen, sevilmeyen, onaylanmayan bir şekilde yapamaz, davranamaz. Çünkü ben mükemmelim. İşte tam da bu. Yani zaten o şemalarla çalışırken ya da işte farklı ekollerle çalışırken, değil mi? Gidiyoruz, gidiyoruz o kişilik bozukluklarından. Aa, içeride böyle vardır ya hani köşeye sıkışmış, köşede olan, oturan, böyle çaresiz bakan bir çocukla karşılaşıyoruz. Bu ne yapacağını bilemiyor aslında.
Kesinlikle, yani özellikle narsizm dediniz. Narsistik kişilerde çocukluklarına baktığımızda şunu da görüyoruz. Ebeveyn ya çok eleştirmiş, kabul etmemiş, reddetmiş ya da çok övmüş.
Evet.
Her ikisi de çocukta diyor ki ben sürekli değerlendiriliyorum. Demek ki benim sevilmem, takdir edilmem, onaylanmam için değerlendirilmem gerek. Koşullu sevgiye Ben tabi tutuluyorum diyor.
Koşullu. Aynen, koşullu.
O zaman da büyüdüğünde ne oluyor? Diyor ki tamam ben o zaman kusursuz biri olacağım. İşte tüm güçlü olacağım. Her şeye gücüm yetecek. O zaman sevilirim, değer görürüm. Narsistlerin zaten en çok korktuğu şeylerden biri budur. Yani reddedilmek, görülmemek, hiç olmak. En korktukları şeyler budur. Bir çocuğun da en korktuğu şey budur.
Tabii budur yani.
Yani kendisi de bir çocuk da görülmek ister, sevilmek ister.
Aynen.
Bir narsist de ister işte ama oradaki biraz bir dengeden söz etmek gerek yetişkinlikte.
Evet. Evet.
Çok güzel bir soru geldi.
Aa, harika tabii ki.
Şöyle söylüyor seyircimiz. Ya ben bu soruyu çok beğendim.
Öyle mi? Tamam.
Yaşamımızdaki bütün bu tantana içimizdeki çocuğu mutlu etmek için mi?
O çok güzel bir soru. Vallahi çok güzel bir şey de olur. Böyle bir konferans konusu, seminer konusu ya da bir makale konusu bile olabilir.
Evet.
O tantanalar, evet, o telaşlar, koşturmacalar, işte bazen vardır ya yoğunluklar, işte o hayatın meşgaleleri falan. Evet, yani biz bir tarafıyla hem kaçıyoruz. Bir ünlü bir romandan bir şey vardı, çok hoşuma gidiyor. Virginia Woolf'un da çok güzel bir edebiyat romanında diyor ki, işte bir şeyden, karakterden bahsediyor. Diyor ki sürekli diyor sessizliğe katlanamadığı için sürekli evinde partiler verirdi diyor. Ve o partilerden dolayı o gürültü ve şey onun sessizlikte kendine dönmesini aslında engellerdi gibi. Aynen bunun gibi bu tantanalar ya da bu koşturmacalar aslında o çocuğa hem bakamadığımızdan kaynaklı hem de uyuşturuyoruz kendimizi bir tarafıyla ya da bir tarafıyla kendimizi bir şeylerle karşılaşmaktan alıkoyuyoruz. Ama işte acaba bu tantanalar ya da bu koşturmacalar şifa oluyor mu o içimizdeki çocuğun ihtiyaçlarına ya da yaptıklarımız tam olarak hani vardır ya hedefe ulaşıyor mu? Yani bazen şöyle olur. Biz mesela birçok şeyi kendimize iyi geldiğini düşünerek yaparız ama o yaralı çocuğa tam bakabildik mi ki onun ihtiyacını ben verebiliyorum? Yani yol şöyle başlıyor. Ben ilk önce yaralı çocuğa bakacağım, ihtiyaçlarını kanaya kanaya anlayacağım. Sonra o günlük yaşamdır, hayatta bir şeyleri yaparak aslında oraya bir şeyleri cevap veriyor olacağım. Çok güzel bir soru, anlamlı bir soru ama uzatmadan belki bu şekilde cevap verebilirim.